HDMI aldın, pilimi aldın. Tamam. Şöyle her şey yolunda o zaman. Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Herkese günaydın. Güneşli ama güneşin çok bir fonksiyonunun bulunmadığı Konya akşamından, ne akşamı sabah, rotamı Karaman'a oluşturuyorum. TFF 2. Lig Beyaz Grup ablacım sağ ol ya. Kuru ayazıyla sizi yedirir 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 yerden yere vurur. Ve dolayısıyla da sizi bu mevsimlerde geçişlerde çok güzel bir şekilde hasta eder, klasik Konya havasıdır. Gençler yaklaşık 2 saatlik bir yolculuğun ardından Karaman'a geldim. Şimdi Karaman Stadyumuna doğru geçeceğim. Ferhat abiyi bulacağım çünkü bugün prodüksiyonda o olacak. Ferhat abiyi nereden tanıyorum? Bir önceki yayıncı kuruluş döneminde beraber iş yaptığımız sevdiğim bir abimdir Ferhat abi. Hatta Konya'da da bir şey istiyor musun dedim. Yok oğlum kendin gel yeter dedi. Tamam abi dedim. Şimdi stadyuma doğru geçiyorum bakalım. Şimdi Karaman Stadyumuna iniş yaptım. Yukarı çıkacağım. Şu sırtımdaki çantayı bırakacağım çünkü bazen gerçekten çok yük olabiliyor. Çok fazla olmasa da işte bu fazla durunca sırtta ağrı yapabiliyor. Şimdi hızlıca çıkacağım, yerimi alacağım, sonra aşağı ineceğim. Artık yavaş yavaş biz de maç moduna giriş yapacağız. Ferhat abi, ne yapıyorsun? Şimdi maçla ilgili detaylar var ama onu ben de maçla ilgili kısımdan alayım ya, daha iyi olur. Hadi bakalım şimdi gidelim. <laughs> Abi hoş bulduk, ne yapıyorsun?
İyi.
İyisin değil mi?
Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Seni gördüm daha iyi oldum. Bir el salla abi. <laughs> Nasıl gidiyor abi?
Güzel. Güzel bir cihaz ama bu ha.
Abi bu evet ya, bu elimiz kolumuz ayağımız.
Evet. Maç yayını bile yaparız onunla. Çevir şöyle şu tarafa, değil mi?
Vallahi olur abi, niye olmasın? Evet Ferhat abim kurulumu yapıyor. Ben şu mikseri görünce aklıma benim şey geldi. Hangi deplasmanda ben hatırlamıyorum. Adana maçıydı galiba. Hocaya yardımcı olsun diye ben bir kurayım dedim. Mikseri patlatmıştım. O da yaklaşık 2,5 sene, 3. seneye girdik. Allah'tan bu sene söylemiyor. 2,5 sene boyunca <laughs> kafamın etini yemiştim. Mikserim, mikserim, mikserim diye. Bir yardımcı olayım dedim. Yanlış sokmuşum Ferhat abi. Pot diye bir ses geldi. Bir duman çıktı. <laughs> Yaptıramadı adam.
Neyse sağlık olsun. İşte her yere yardımcı <laughs> olmak lazım. Bir şey, özellikle Alparslan Hoca'da.
Tabii tabii her yere yardımcı olmayacaksın.
Mikrofon. Bu arada profil fotoğrafını değiştirdiğim için bende küçük bir takıntı var. Abi profil fotoğrafı değiştiyse her şey değişir. Şimdi dolayısıyla mikrofonun süngeri ve buradaki logoyu da değiştireceğim. Çünkü diğer bütün logoları değiştirdim. Stat çevresini bir dolanacağım, bakalım neler bulacağız. Akif'im, Karaman'ın güzelliği tamamen burada. Akif'im, canım ne yapıyorsun?
İyiyiz abi, maça geldik. Ümitliyiz. İnşallah galibiyet serisine devam edeceğiz.
İnşallah.
Taraftarımızla bekliyoruz maça. Biraz hafta içi olmasından dolayı sıkıntı var ama inşallah maçı kazanacağız.
Hı. Maça hem hafta içi olmasına kaynaklı ilgi de biraz zayıf. Bundan kaynaklı yani bu bölüm özelinde taraftar röportajını pas geçeceğiz. Aslında iklim olarak çok farklılık göstermiyor Konya'ya göre. Sadece şunu söyleyebilirim. Güneşin altındayken yanıyorsunuz, gölgeye geçtiğinizde donuyorsunuz. Karaman'ın da böyle bir özelliği var. Arkadaşlar Karaman'ın stadyumu yeni bir stadyum. Hatta şunu söyleyeyim. Konyaspor'un bir dönem Eskişehir'de maçlarını oynadığı bir periyot vardı. Konya Stadyumu'ndaki zemin bozukluğundan dolayı. Bu stadyum yetişmiş olsaydı UEFA standartlarında, onun altını çizeyim. Bu stadyum yetişmiş olsaydı Konyaspor maçlarını burada oynayabilirdi. Eskişehir'e nazaran daha yakın zaten Konya'ya. İnşallah kazasız belasız güzel bir maçı geride bırakırız. Hakemlerin hakem şansı, oyuncuların yanında futbol şansı, benim yanımda da spiker şansı olsun inşallah. Hem Karaman'ı tanıyoruz hem Konya'yı. Doğal olarak da ince giyinseydim Konya dönüşte beni affetmeyecekti. O soğuğuyla beni boğacaktı. Kalın giydik. Burada da Karaman beni affetmiyor. Çok sıcak. Ben seni sen beni. Şimdi ikili esamemi de aldım. Bunları yukarı çıkıp temize çekeceğim. Daha sonrasında artık ben de maç hazırlığına geçiş yapacağım.
Yayın öncesinde ufak bir değişiklik oldu. Normalde YouTube üzerinden yayınlanacaktı. Ama hızlı bir şekilde bir aksiyon aldık ve artık bir kanalda yayındayız.
Son bir dakika 60 saniye Hasan.
Bir Kanal TV'den herkese mutlu günler sevgili futbol severler. Nesine 2. Lig Beyaz Grup'ta 13. hafta heyecanında Karaman Futbol Kulübü Karacabey Spor AŞ müsabakasından herkese mutlu günler diliyoruz. Mikrofonda ben Hasan Yıldırım. Bugün bu maçın heyecanında ve atmosferinde sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Kameramızın döndüğü, dilimizin döndüğünce bu maçın heyecanında sizlerle beraber olacağız. Maçın hakemi saatini kontrol ediyor. Ve zorlu 90 dakika başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Kullanıldı. Arka direğe doğru gelen top. Kafa vuruşu geldi ve top ağlara gidiyor. Bir anda maçın ilk dakikalarında skoru buluyor Karaman Futbol Kulübü. Çok güzel yükseldi. Çok güzel de bir kafa vuruşu yaptı. Orada Eyüpcan orta şansı arayacak İsmail. Yaptı ortasını da. İki oyuncu birden yükseldi orada. Süleyman bıraktı. Samet ceza sahasına girdi, çekti şutunu, az farkla dışarı çıktı bu topta. Şimdi savunma arkasına doğru aşırdı. Kafa vuruşu da geldi ve top ağlara gidiyor. Maçta bir birlik denge var artık. Muhammed Enes, çalışılmış bir organizasyon, çalışılmış da bir pozisyon. Onların taktiği bu şekilde. Yeniden geldi orta içeri doğru Eyüpcan. Tekrar yükseldi, vurdu kafayı Eyüpcan. Kaleci Hüseyin bu kez kontrol etmeyi başardı. İkinci yarı başlıyor.
60 saniye. Geri 60 saniye. Sana kalmış artık. Bir kararımız Hasan'cığım.
Sıkıntı yok abi bizde.
20 saniye. Yayın.
Bir Kanal TV'den herkese tekrardan mutlu günler sevgili futbol severler. Şimdi ikinci yarı başlayacak. Samet çekti topu. Samet hareket halinde şimdi bıraktı. Muhammed arka tarafta bomboş. Muhammed çevirdi orada. Kademe son anda ayak koydu. Abdullah Balıkçı. Abdullah savunma derinliğini Eyüp adeta ahtapot gibi, kafası dursa ayağı durmuyor. Eyüpcan Delibalta belki de soyadının hakkını veriyordur. Biz onun dilini anlamıyoruzdur. Bu dakikalarda biraz daha rakibine orta şansı veriyor. Bu arada Hüseyin Bir hata yaptı ama Ali Mert orada hemen hatayı kapattı, telafi etti. Bir hatırlatma olmuş oldu bizler adına. Kusurları örtmede gece gibi ol der Hazreti Pir. Ali Mert de öyle bir kazandırdı ki topu, kimse kalecinin hata yaptığını bile anlamadı. Aktarmayı başardı pasını Samet. Emre gerilerden denedi şansını ama az farkla dışarı çıktı bu top. Ve karşılaşmadaki son düdük de böylelikle geliyor. Karaman'da Şehir Stadyumunda Karaman Futbol Kulübü 1, Karacabey Belediyespor 1 maçın skoru. Karmalarına geldim.
Uzun bir aradan çıktık. Hem bu bahis olaylarından dolayı ertelenen maç hem de kulüp içinde yaşadığımız sıkıntılar. Ama çok şükür sahaya onu yansıtmadık. Mücadelemizde hiçbir eksiklik yansıtmadık. Tek eksik 3 puandı. Nasip yani, elimizden geleni yaptık. Şükür galibiyet, yani mağlubiyet serisi oldu, bir mağlubiyet yaşamıyoruz 4-5 haftadır. Bu da bizim için sevindirici bir durum.
Takım hakkında ne düşünüyorsunuz? Zor kurulan bir takım, zorlu bir süre dönemde de geçiyor.
Yani aslında sezon başından beri zaten yaşadığımız bütün sıkıntıları neredeyse tüm Türkiye biliyor yani. O yüzden biz elimizden geldiğince takıma sahip çıkıp bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sahada bu dışarıda yaşadığımız sıkıntıları hiçbir zaman yansıtmamaya çalışıyoruz. Onun haricinde yani söyleyeceğim bir şey yok. Zaten her şeyin farkında.
Evet, zor bir maç, 6 puanlık bir maçtı. Neler söyleyeceksin maç sonu bir birlik beraberlik.
Yani iyi oynadığımızı, iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Yenebilirdik. Öne geçebileceğimiz fırsatlar da yakaladık. Olmadı. Önümüzde Urfa maçı var. İnşallah takımca hazırlanıp o maçı kazanmak istiyoruz.
Takımı öne geçiren golü kaydettin.
Evet.
Nasıl hissettin o an kendini?
Yani çok mutlu oldum. İyi de oldu. Ama işte galibiyet yetmedi. İnşallah önümüzdeki haftalar.
Maç içinde de akrep vuruşunu çok denedin.
Evet.
<laughs> Bir tane de ciddi bir pozisyonu kesti aslında.
Evet.
Akrep vuruşu. Kendi performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Yani iyiydim. Takım arkadaşlarım da iyiydi. İyi mücadele ettik. Çok şükür. Puanla ayrıldık diyelim.
6 puanlık maçtı. Bir birlikte beraberlik. Takım da iyi oynadı. Neler söyleyeceksiniz maç sonu?
Maçtan önce zaten 4 maçlık bir yenilmezlik serimiz vardı. 2 haftalık bir erteleme sürecinden sonra o ritmi tekrar yakalayabilmek kolay değil. Ama dediğim gibi bugün bütün takım arkadaşlarım hep birlikte oynayan oynamayan hepsinden Allah razı olsun. Hepsinin ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. İki taraflı. Erken golü bulduk ama bir duran toptan. Maçtan önce de biliyorduk böyle bir organize olduklarını. Öyle bir gol yememiz bizi üzdü. Ama maç sonuçta mağlubiyet serisi, mağlup olmama serisi 5 maça çıktı. Önümüzde bay bir haftası var. O arayı çok iyi değerlendirip Urfa maçına çok iyi hazırlanmak istiyoruz. Sıkıntılar yaşıyoruz. Evet, bunu herkes biliyor. Bütün Karaman halkı biliyor. Ama Allah'ın izniyle inşallah sabrın sonu inşallah selamettir. En iyi şekilde devre arası ya da sezon sonuna kadar kulübümüzü temsil edip Allah'ın izniyle en iyi yerlere geleceğiz.
Karaman Spor en büyük abi. En büyük 70.
Çok seviyoruz.
En büyük 70 abi, her zaman her yerde en büyük 70.
Eyvallah. Gel
Her zaman her yerde Karaman FK.
Skora endeksli olarak takıma sevdalanmadık. Her zaman cefasıyla da sefasıyla da bu takımın arkasından geldik, gelmeye devam edeceğiz. Ben kendim Karamanoğulları Taraftar Grubu'nun lise başkanıyım. Kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, ablalarımızı, kardeşlerimizi, abilerimizi tribüne bekliyoruz. Her zaman son destek, desteklemeye devam edeceğiz. Onlar da bizim yanımızda olmasını istiyoruz.
Memleketimizin yanındayız her zaman. Düşsek de kalsak da bu şehrin çocuklarıyız. Yeri geldi bu olaylar yüzünden imza attık karakollara. Yeri geldi yani bir dünya suçlarla suçlandık ama biz her zaman memleketimizin arkasındayız. Halkımızı da buralara davet etmek istiyoruz.
Karaman'da maçı bitirdim. Aslında Ferhat abi bir yemek yiyelim dedi ama hızlı bir şekilde Konya'ya yetişmem lazım. O yüzden bir de çikolatayı ben atıştırmalığı çok almışım. Çok fazla atıştırınca öyle oldu. Şimdi Karaman'da günü tamamlıyoruz. Hızlı bir şekilde yolcu yolunda gerek. Bu gece yetiştirebilirsem de bunun kurgusunu tamamlayacağım inşallah. Görüşürüz.